Webrazzi TV girişim ofislerinden bir kez daha merhaba. Bugün Lukapu'nun misafiri olacağız. Lukapu'yu tanıyacağız, ofisini gezeceğiz. Buyurun başlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mahir Ariti, Lukapu'nun kurucu ortaklarından.
Doğrudur.
İlk önce Lukapu'yu bir tanıyalım. Lukapu ne yapar? Ne zaman kuruldu? Neler yapıyor?
Lukapu 2011'in Haziran'ında kuruldu. Tabii ciddi bir ön çalışma sonrası oldu bu. Lukapu ana hatlarıyla aslında fotoğraflara hayat veriyor. Yani dijitalde artık herkes fotoğraf çekiyor, çok fazla paylaşılıyor. Bunlarla kişiye özel ürünler yapılmasını sağlayan bir altyapı sunuyoruz müşterilere.
Nasıl başladı peki? Fikir nereden çıktı?
Şöyle çıktı, ben reklam sektöründeydim senelerce. Ondan sonra kardeşim de fotoğrafçı, aynı zamanda ekonomist. Biz bir araya geldik, düşündük hani bu internette enteresan şeyler oluyor. Aynı zamanda tabii o yurt dışında bu tip servisleri sürekli kullanıp işte kitaplar yapıyordu. Biz de hayranlıkla bakıyorduk bunlara. Ondan sonra beraber ne yaparız diye düşündük. Dediğim gibi böyle bir sene gibi bir araştırma sürecimiz geçti. İşte bir sürü Avrupa'daki fuarlara gittik bilmem ne. Sonunda baktık bu iş yapılabilir. Ondan sonra ve girdik. Aslında ana hikaye bu. Yani ikimizi bir arada, ikimizin de yeteneklerini kullanabileceği bir alan bulduk.
Şimdi içeri geçeceğiz, içeriği göreceğiz. İçeride de pek çok fotoğraf göreceğiz tahmin edebileceğiniz gibi ve ilki zaten girişte.
Şöyle de gösterelim.
Gerçekten de hani girer girmez görüyorsunuz bu zannediyorum.
Bu evet kardeşimin fotoğrafı. Kendisi profesyonel bir fotoğrafçı aynı zamanda. Dolayısıyla bizim bütün kalite sürecimizden de o sorumlu. Yani böyle fotoğrafları var.
Bu da evet, içeride de pek çok fotoğraf var. Hatta girelim içeri ve içeriği görmeye başlayalım.
Evet, buyurun. Buyurun. Burası bizim ofisimizin ana odası diyebilirim.
Evet, şimdi hazır burada durmuşken şimdi nasıl çalışıyor? Şimdi herkes kendi fotoğraf kitabını oluşturabiliyor değil mi?
Aynen, aynı zamanda takvim de yapabiliyor. Şu an iki tane ürünümüz var. Kitap ve takvim.
Benim bir sürü fotoğrafım var. Cep telefonumla çekiyorum, makinamla çekiyorum.
Aynen.
Nasıl işliyor? Nasıl kitaplaştırıyorum ya da takvimleştiriyorum?
Şöyle, şimdi herkesin aynen dediğiniz gibi bir sürü fotoğrafı var. Bunları insanlar ilk başta bizim sitemize geliyorlar. Lukapu.com'a geliyorlar. Biz müşterilere bir tane şey sunuyoruz. Bir Lukapu Designer adını verdiğimiz bir desktop application'ı sunuyoruz. Bu programı indirdikten sonra istedikleri ürünü seçiyorlar. Burada Yani biz herkese bunu sunuyoruz. Dolayısıyla herhangi bir tasarım bilgisi olmasına gerek yok. Kullanıcının daha önce böyle bir şey yapmış olmasına gerek yok. İndiriyor, ürününü seçiyor. Fotokitap, işte 6 tane fotokitap boyumuz var. 3 tane takvim boyumuz var. Bunların arasından seçip fotoğraflarını, mizanpajını yapıp yerleştirip istediği yerlere yazılar yazıp siparişini online olarak veriyor.
İçeride bir pek çok örneği de var. Aslında bir örnek üzerinden biraz da bakalım.
Tamam, bakalım.
Yani sonuçta ortaya çıkan şey şu tarzda bu boylardan bir tanesi değil mi?
Aynen. Bu işte şeyde bilinen hani coffee table book derler yurt dışında. Bu aslında tam o kalitede işte sert kapaklı böyle kitaplar üretiyoruz ve bu tamamen kullanıcı ne yapmak istiyorsa onu yapıyor burada. Kendi hikayesini anlatıyor. Zaten sloganımız da hikayeni anlat. Bunlar aynen dediğiniz gibi tek tek üretiliyor. Dolayısıyla ciddi bir aslında operasyonu var bu işin. Ve biz işte 7 iş gününde yollamayı taahhüt ediyoruz. Çoğu zaman daha önce de yolluyoruz. Ve bunun böyle şey yapılması, işte müşteriden geldikten sonraki sürecinin iyi yönetilmesi çok önemli.
İnternet tarafındaki işlere çok aşinayız. Hani onları biliyoruz nasıl yürüyor, e-ticaret nasıl yürüyor biliyoruz ama hani bunun bir de internet dışındaki ayağı var ve burada da ciddi bir kısmı internet dışı.
Hı hı. Evet.
Yani bir matbaa aslında operasyonu var.
Operasyonu doğrudur. Aynen.
Oradaki süreç nasıl işliyor? Yani hani sizden <clears throat> buraya geldi, buradan çıktı ondan sonra ürün.
Sipariş olunacak ürünleri günlük şey yapıyoruz, toparlıyoruz. Matbaamıza iletiyoruz. Onlar alıyorlar onları ve kendi iş şeylerine sokuyorlar. Orada bayağı tek tek kapaklar haliyle ayrı basılıyor. Çünkü ayrı laminasyonu var, ayrı işte mukavvaya sıvanıyor vesaire. Ondan sonra ve içleri de ayrıca basılıyor. Ve bunlar yani her şeyi makineler yapmıyor. Bayağı el işçiliği var burada. Tek tek bu iş operasyonu sürdürürken tek tek bunlar elle yapılıyor. Elle ciltleniyor, birbirine bağlanıyor. İşte presleniyor. Yani hem çok fazla makine var, hem çok fazla el işçiliği var, hem çok fazla takip gerektiren bir iş. İşte içleri ayrı basılıyor dediğim gibi, kapakları ayrı basılıyor. Onların kesinlikle karışmaması lazım filan. Yani onları artık çok iyi bir şekilde <clears throat> çözdük. Orada hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Geçen zaman içinde matbaa teknolojisi de çok ilerledi aslında ama kendi tarafında ya artık hani bir taraftan verip düğmeye basıp işte binlerce adet kitabı ya da dergiyi çıkartabiliyorlar ama bu öyle bir iş değil. Yani çok insan müdahalesi gerektiren bir iş.
Bu değil. Tek tek. Zaten bizim aslında sadece bizim de değil yani dünyada bu işin yapılabilmesini bir kere dijital matbaacılığın keşfedilmesiyle başladı. Çünkü tek tek basılabilir oldu. Ama kalitesi düşüktü. Artık baskı kalitesi de offset'e çok yaklaştı. Yani son kullanıcının ayıramayacağı bir fark oldu. Dolayısıyla evet dediğiniz gibi normal bir matbaa prosesinde binlerce basıldığı zaman tık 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 hepsi çıkıyor. Hatta ciltlemesi de otomatik yapılıyor filan. Ama bizde öyle değil çünkü bizde Ayrı ayrı tek tek basıldığı gibi işte özel seçenekler de sunuyoruz. Mesela şu parlak laminasyonlu kapak. Biz bir de mat laminasyon sunuyoruz. İşte şu iç sayfalar beyaz ve ince sayfalar standardımız mesela.
Ve seçeneği de çok yani hani şey.
Aynen, yani tek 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 biz mesela bir de ekstra kalın sayfalı ve siyah yan sayfalı seçenek sunuyoruz mesela gibi. Bunların dolayısıyla hepsi basbayağı tek tek yapılması gerekiyor yani.
Sonra paketlemesi de sonuçta gene manuel yapılıyor.
Aynen, bir kere kalite kontrolü yapılıyor. Paketlemeye gelince de işte bu paketlerimiz gördüğünüz gibi <clears throat> bunları böyle paketleyip sabitliyoruz. Bir de biz böyle şeyler seviyoruz, hoşluklar. Lavanta artık bizim şeyimiz oldu. İmza hareketimiz oldu. Çok hoşuna gidiyor müşterilerin. Onları koyuyoruz. İşte bir tane magnet hediye ediyoruz. Bir kampanyamız varsa onunla ilgili bir şey. Bir de şimdi indirimler de var.
İndirimler falan da var.
Evet, oluyor. Bir de şimdi yeni yıl arifesi, tabii ki herkes yeni yıl için siparişler veriyor.
Hı hı.
İşte her şeyimizi koyup tabii ki faturayla irsaliye de giriyor içine. <laughs>
Bu işlem yapılıyor. Peki ayda yaklaşık kaç kere yapıyorsunuz bu paketleme işlemini?
Bayağı yapıyoruz. Bayağı da zorlanıyoruz. Ekibimiz çok az. Çok az kişiyle yapmaya çalışıyoruz.
Kaç kişi?
İşte 4 kişi operasyon ekibimiz var ve 2 ortak olarak devam ediyoruz.
O zaman bu ekip burası değil mi? O tarafa geçelim.
Ekip burası. Evet, geçebiliriz.
Hani orada
Ekip burası. Aslında bütün ofisimizde zaten burası. Ana merkezimiz burası. Bu ekip hem bütün teknik desteği sağlıyor. Teknik destek derken de bütün müşterilerin en ufak bir problemi, bir şeyi anlamadığı zaman, böyle bir şey olduğu zaman bizim her tarafta telefon numaramız çok net bir şekilde var. Arıyorlar ve siparişlerine hiç böyle şey yapmak istemiyoruz. Yani takıldığı anda arasın, biz cevabını verelim, anlatalım. Hatta gerekirse buradan bilgisayarlarına bağlanıyoruz. Onlara hem anlatıp hem öğreterek gösteriyoruz. Ondan sonra ama çoğu müşteri de bunlara ihtiyaç duymadan devam ediyor. Onların en önemli işlerinden biri bu. Ama onun dışında bütün siparişlerin management'ını da onlar yapıyor. Yani işte baskıya gitmesi, baskıdan dönmesi, paketlenmesi, faturalarının kesilmesi, her şey burada yapılıyor.
evet. Burada bir de mesela arkada bir harita var.
Evet.
O da şey mi?
O haritada, evet, aynen.
Siparişlerin geldiği yerler mi?
O haritada işte bizim şeyimizi gösteriyor. Türkiye'de sipariş yolladığımız yerleri gösteriyor. Bir il dışında her yere yolladık.
Öyle 80 ile gönderim.
80 ile yolladık. O bir il içinde özel bir kampanya yapmayı planlıyoruz. O yüzden sürpriz o hangi il olduğu şu an.
Tamam. Tamam. Burada da hem bir kütüphane var hem De
Burası bizim ortak kütüphanemiz diyelim. Hem gerçekten kitaplar için hem de müşterilerin kitapları için.
ya bunlar da mesela ürün boyutları mı şeyi?
Aynen öyle. 6 tane kitap boyumuz var dedim. Bu en küçük boyumuz mesela. Mesela işte ne bileyim şöyle de kullanılabiliyor. Bu en küçük ceplik dediğimiz boyumuz mesela. Ondan bir büyüğü var Lukapu küçük dediğimiz. İşte daha büyük boylara doğru devam ediyor. Ortağım aynı zamanda fotoğrafçı.
O gördüğümüz fotoğrafların
Evet, ofisin her tarafında.
sahibi, eserlerin sahibi. Aynı zamanda da işin işte hem fotoğraf hem teknik kısmı değil mi?
Evet.
Şurada da aslında şöyle bir dengesizlik de herhalde görünüyordur. Hani bu taraftaki masanın bu tarafıyla bu tarafı arasında bir denge farkı var.
Evet, bu taraf benim masam, o taraf onun masası.
Şimdi hani mikrofon olmadığı için sizle çok sohbet edemeyeceğiz ama nasıl gidiyor işin şeyi, teknik tarafı ve fotoğraf tarafı?
Yani bu işi kurarken biz ona çok önem verdik. Hani olabilecek en iyi sonucu almak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Teknolojinin el verdiği sürece her şeyi yapıyoruz. Ve açıkçası profesyonel fotoğrafçılar sonuçtan zaten çok memnun. Hani bize ben hiçbir ayar yollamadan size fotoğrafı yolluyorum, siz çok güzel basıyorsunuz diyen de var. Ben direkt yolladığımın birebir aynısını alıyorum diyen fotoğrafçımız da çok var. Yani biz her türlü hem profesyonel fotoğrafçılara hem son kullanıcılara bunun mümkün olduğu kadar en iyi çıkması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kullandığımız yazılımlardan tutun da bütün sistemler aslında sizin en küçük fotoğraftan en büyük fotoğrafa kadar her şeyi kullanmanıza el veriyor.
Ve aslında
Ve sistemi buna göre kurduk ve baskı kalitemiz her şey buna göre.
yani baskı kalitesi olarak baktığımızda da dünyada bu konuda en son teknoloji, en kaliteli ne varsa onları kullanıyoruz. Yani dünyadaki benzer girişimlerden o anlamda hiçbir farkımız yok.
Hatta aslında yeni olduğumuz için daha yeni teknolojilerle, daha son teknolojilerle birebir direkt girdik.
Doğru. Doğru.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz size.
Durum bu.
Biraz da Lukapu'nun 2014 planları, hedefleriyle birleştirip nereye doğru gitmeyi düşünüyorsunuz?
Evet, yani biz tabii ki <clears throat> bizim ana hedeflerimizden biri basbayağı bunun bir kere bildiğimiz o eski tip fotoğraf albümlerinin tamamen yerine geçmesi. Onlardan daha pahalı değiller. Fotoğraf tab ettirmekten ve bir albüm alıp içine yerleştirmekten daha pahalı değil. Hatta ikisini birden albüm gibi görmek istediğinizde daha bile ucuza geliyor bir kere. Dolayısıyla o bizim bütün annelerimizin evlerde tuttuğu, sakladığı anıların hepsinin yerine Lukapu'nun geçmesini istiyoruz. Hedeflerimizden biri bu.
Bu zaten şu anda yaptığımız iş. Biz işimizi hiçbir zaman şeyle sınırlamak istemiyoruz. Yani biz sadece fotokitap basarız, sadece takvim basarız demiyoruz. Biz insanların anılarını saklamaları ve hikayelerini anlatmaları için bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla teknoloji geliştikçe işte ya da <clears throat> insanların istekleri bize yön verdikçe biz yeni ürünler de sokmak istiyoruz buraya. İşte ne bileyim değişik teknolojiler kullanmak istiyoruz. Değişik modaları yakalamak istiyoruz. Yani hep insanlar ne istiyorsa aslında bizi yönlendirsinler ve biz öyle devam edelim istiyoruz. Bunun için de aslında çok ciddi planlarımız var. Şu anda onları anlatamıyorum ama yani 2014'ün ilk yarısında sanıyorum enteresan şeyler çıkacak bizden.
Bunları da Webrazzi'den duyuracağız diye tahmin ediyorum ben.
İnşallah, evet.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Size başarılar diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Girişim Ofisleri bugün Lukapu'nun misafiriydi. Başka bir programda, başka bir girişim ofislerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.